Öpüştüler ya. Öpüştüler. Yeniden mi başlıyorlar yani?
Cansu, Emir'i bu kadar çok mu seviyorsun? Seni ilk gördüğüm an ona bir şeyler hissettiğini anlamıştım. Üzerinden akıyordu.
Ona karşı neler hissettiğimi anlayamazsın. Kimse anlayamaz.
Emin ol, seni benden daha iyi kimse anlayamaz.
Ona geri mi dönüyorsun?
Uzaktan öyle mi görünüyor?
Öpüşüyordunuz.
Utandığımın farkında değil misiniz?
Neden utanıyorsun? Sizi gördüğüm için mi? Yoksa hissettiklerin için mi?
Nasıl bir soru bu?
Bana cevap vermesen de kendin cevaplaman gereken bir soru.
Cevabım yok. Size de kendime de.
Onu aşamıyorsun değil mi?
Neden üzerime geliyorsunuz?
Duygularına saygı duyuyorum Feriha. Ama ya hissettiğin gibi davranırsın ya da nasıl davranıyorsan öyle hissetmeye başlarsın. Sen ikisini de yapmıyorsun. Ona yürümüyorsun, arkanı da dönmüyorsun. Bu seni bir yere götürmez.
Ona yürüyebilmeyi isterdim. Size niye yalan söyleyeyim ki? Ona koşabilmek isterdim. Ama yapamam. O da yapamaz. Biz hissettiklerimizi değil ama birbirimizi tükettik.
Yani seni tüketen bir aşka öyle saplanıp kalıyorsun. İleri gitmek zorundasın Feriha. Bunu anla. İkiniz için de yapabileceğin en iyi şey bu. Öyle ya da böyle bunu aşmak zorundasın. Bundan kaçamazsın. Bu dediklerimi bir düşün.
Anlat bakalım. Emir'e ne zamandır aşıksın?
Çok uzun zamandır.
Anlamadım. Siz şu otel ortaklığı yüzünden yeni tanışmamış mıydınız?
Ben Emir'e onu tanımadan önce de aşıktım.
O nasıl oluyor?
Neyse ya boş ver, ne önemi var ki? Ha nasıl olur ya? Feriha'yı nasıl öper? Hay Allah kahretsin, ben burada kalmamalıydım. Teyzemle beraber Kanada'ya gitmeliydim.
Dur bakalım. Henüz her şey bitmedi. Emir'i çok iyi tanıyorum. Bir öpücükle başı dönenlerden değil. Spa'ya gelmek ister misin benimle? Açılış öncesi gevşersin.
Yok ya, sağ ol. Eve gidip yatacağım biraz.
Aa, biri büyük öpüşmeden sonra okula girememiş bile.
Yine ne hayaller kurdun değil mi Feriha?
Öpüşüyordunuz. Bravo ya. Çok heyecanlandın değil mi? Yine kazandım dedin. Ama olmadı işte. Seni öptü, arkasını döndü, çekti gitti. Bu sefer izin vermeyeceğim. Onu yine kandırmana izin vermeyeceğim.
Dur dur. Tahmin edeyim günün sorusu Emir'le Feriha barıştı mı?
Saçmalama. Arkasını dönüp giden bir Emir'in Feriha'ya geri döndüğünü düşünecek kadar cansı olmadım. Neyse. Bütün gün senden özür bekledim. Ama sende tık yok.
Özür dileyeceğim ha? Ben özür dileyecek bir şey yapmadım Hande.
Sana büyük bir fırsat veriyorum Koray. Kendine gel, saçmalamayı bırak. Ve her şey geç olmadan bunları yap. Beni kaybetme.
Bir an için bile kazanmadığım bir şeyi kaybetmekten korkacağımı mı düşünüyorsun?
Ha, bir an bile. Ne oldu o muhteşem geçen 3 aya?
İşte o muhteşem geçen 3 ay bütün bu zırvalığa aylarca katlanmamı sağladı.
Bana çok büyük haksızlık yapıyorsun Koray.
Beni seviyor musun Hande?
Tabii ki de seviyorum. Çünkü sen benim Koray'ımsın.
Ben senin Koray'ınım. 5 yaşından beri. En iyi arkadaşınım. Antidepresanınım. Ama artık ben yokum Hande. Bence sen artık bir eczaneye git.
Aşamadığın bir emir kompleksi yüzünden beni terk ediyorsun. Ama ne olacak biliyor musun? Adımı sayıklaya sayıklaya geri dönmek isteyeceksin. Ve ben ne yapacağım? Sen acı çekerken dönüp arkama bile bakmayacağım. Buna emin ol.
Bakmıyorsun zaten. Hiçbir zaman bakmadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.